Radyo Televizyon Üst Kurulu RTÜK ve Yunus Emre Enstitüsü Macaristan'ın başkenti Budapeşte'de çalıştay düzenledi. Çalıştayın konusu dijital çağda medya okuryazarlığı ve Türkçe. Dijital çağda medya okuryazarlığı masaya yatırılıyor.
Dijital çağda medya okuryazarlığı ve Türkçe Çalıştayı bizim uzun süreden beri üzerinde çalıştığımız, kafa yorduğumuz bir projeydi.
Radyo Televizyon Üst Kurulu RTÜK ve Yunus Emre Enstitüsü'nün ortaklaşa düzenlediği Dijital Çağda Medya Okuryazarlığı ve Türkçe başlıklı çalıştaylardan bir yenisi Macaristan'ın başkenti Budapeşte'de yapıldı. Yurt dışında yaşayan vatandaşları ve Türkçe konuşan Türkiye dostlarını dijital medya konusunda bilgilendirmeye amaçlayan çalıştayda medya okuryazarlığından eğitim politikalarına kadar birçok konu akademisyenler, uzmanlar ve yöneticilerce ele alındı. Programın açılışında konuşan RTÜK Başkanı Ebubekir Şahin, özellikle salgın sürecinde daha da yaygınlaşan uzaktan erişime dikkat çekti.
Oyunlarla kendilerini medya okuryazarlığının dijital çağdaki medya okuryazarlığı ve Türkçe kullanımıyla ilgili olarak bir takım çalışmalarda onlar.
Bir ebeveynin çocuğunu dijital medyanın olumsuz etkilerinden nasıl koruyacağını anlattıklarını söyledi. Çalıştay'a Aile ve Sosyal Hizmetler Bakan Yardımcısı Kübra Güran Yiğitbaşı, Türkiye'nin Budapeşte Büyükelçisi Ahmet Akif Oktay, Yunus Emre Enstitüsü Başkanı Şeref Ateş de katıldı.
Paydaş olmaktan dolayı büyük mutluluk duyuyorum.